Major gamlarında yükseliş müzikleri, metalın yüzükleri, sertlik kolay yüzün verin. Flow makine gibi dijital mixte. Sanki Türkçe rap'in en iyi prodüktörü benim. Birleşince son kalite cihazlar işe girince kaliteyi göreceğim, bu binanın temeli. Ben resmen rap style'e giderim bu diyarlardan, hayatım offline daha iyi. Bana bak, ben kalacağım sadece düzgün Türkçe rap yapan kişi ve o günde ben dinlenmezsem. İyi niyetli olmanın kaderi bu olmalı. İyi niyetimi göstermesem de düşmana düşman hak etti. Bence çoktan kılıcım pozitif. Ben güçlü bir savaşçı, birkaç kaşarın olamam ezdiği kişi.
Ne farkım var en iyisinden, farkım şu ben daha yine ileri giderim, çalış ve kazan. Yükselişin müzikleri oldum ben en iyisinden, hala sözümdeyim, ne farkım var en iyisinden. Farkım şu ben daim ileri giderim, çalış ve kazan. Yükselişin müzikleri oldum ben en iyisinden, hala sözümdeyim.
2022 yalnız bir sabah uyandım güne tam 2 saat önce de insanlar anlamları iyi. İyilik kötülük olur bunlar bu seneler bu döneme ait gebeler bilmezler Johnny Kral onlar geveler ve kandıramazlar hiç kimseyi. Birkaç koyun onların işleri. Ben buradayım merak etme, rapteyim 16 senedir ben gelişmekteyim. Sen tetikte ol, ben yetişkinlikteyim. Bir işi yapmadan önce yetişsen kişi ya da güveniyorsan kendine gir sahaya. Ama en iyisi için zorlamak başka. Bak onlar nerede, ben neredeyim, işi ilerlettim gökdelen gibi.
Ne farkım var en iyisinden, farkım şu ben daim ileri giderim, çalış ve kazan. Yükselişin müzikleri oldum ben en iyisinden, hala sözümdeyim, ne farkım var en iyisinden. Farkım şu ben daim ileri giderim, çalış ve kazan. Yükselişin müzikleri oldum ben en iyisinden, hala sözümdeyim.